Sevgili Oğlak Burçları merhabalar. Ben Ayşe Abla. Kart açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Bu haftaya küçük haberler, küçük ödüller, e, yoğun çalışma temposuyla başlamış olabilir sevgili Oğlaklar. Parayla ilgili güzel getiriler, güzel kazançlar var. Aile içinde işte alışveriş, eşya değişikliği vesaire ufak tefek işlerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Ani bir seyahat teklifi gelebilir, işle ilgili olabilir. Gelecek bir telefon haberi, bir haberle birlikte apar topar çantanızı hazırladığınız gibi yola çıkabilirsiniz. Bazı oğlaklarda duygusal anlamda karamsarlık var. İkili ilişkilerinizi yeniden gözden geçirmeniz gerekiyor. Ayrılık kararı alabilirsiniz. İhanete uğradığınızdan şüpheleniyorsanız belki de bunun gerçekliğini öğreneceksiniz. Terfi durumu, nikah, nikah tazeleme, bir mahkeme, bu yoğunluklarda sizi bu hafta yorabilir. Dinlenme ihtiyacı içinde olabilir bazılarınız. Belki uykusuzluk e, problemi çekiyorsunuz. İşte yoğun temponuz, çalışma hayatınızdan dolayı gece uyku uyuyamıyor. Belki de çalışıyorsunuz sabahlara kadar, bir şeyler üretmeye çalışıyorsunuz. Ama aşırı derecede bir enerji düşüklüğü oluşmuş. Kendinize dikkat edin. Hukuksal bir süreç olabilir. Unutulmuş bir dava tekrar gündeme gelebilir. Bazılarınızın biraz canı sıkılabilir. Allah hayırlara yazsın. Aile büyüklerinden bir insandan alacağınız bir destek, bir para, maddi bir destek sizin e, içinde bulunduğunuz bir sıkıntıyı e, mümkün olduğunca e, rahatlatacak ve parayla ilgili e, gerçekten sürpriz e, gelişmeler var. E, güneş gibi böyle paraların parladığını düşünün gözünüzde. Bolluk, bereket geliyor. Sevgili oğlaklar, yaptığınız iş her neyse başarılar sizinle, basamak basamak yükseleceksiniz. Uzun süredir bir rahatsızlık mı yaşadınız? Bir ayrılık mı yaşıyorsunuz? Ya da aile içi şiddet, kavgalar, tartışmalar mı oluyor? İşte bunlardan kurtulma süreci diyebilirim. Bu hafta yeni kararlarınız var. Sürprizler sizinle. Ee, anne baba çocuk mutluluğu var bazılarınızda ama bazılarınızda maalesef bu yok. Güzel haberler gelecek. Ee, sözleşmeler olabilir. Sözleşme yenileyebilirsiniz. Ee, Bir iş yerinizdeyseniz işte yeni bir sözleşme gündeme gelebilir. Bölümünüz değişebilir, terfi alabilirsiniz. Terfi sınavlarınız olabilir. Korkuyla başladığınız bir işin sonunda oh çok şükür deyip onunu eleyip eleğini de asacaksın sevgili Oğlak. Para gelecek, bolluk bereket gelecek ama sadakanı ver, yardımını et. Çünkü para buradan gelir, buradan çıkar. İyi değerlendir. Güzel yatırımlar yap. Bir anda harcarsan ortada kalı kalırsın. Kısa bir seyahat, birkaç günlük tatil, kendine dinlenmeye ayırman senin için iyi olacaktır. Hem daha üretken hem daha enerji dolu hissedebilirsin kendini. Evet, yeni insanlar, yeni ortamlar, yeni olaylar seni bekliyor bu hafta. Sevgili Oğlak bayanları, yalnız yaşıyorsanız, diyelim eşinizden ayrıldınız, eşinizi kaybettiniz, çocuklar büyüdü, işte hepsi bir yere dağıldı, siz de tek başına kaldınız. Bunun hüznü var biraz üzerinizde, farkındayım. Fazla üzülmeyin, maalesef öyle oluyor, işte gidiyorlar, çocuklar bir tarafa dağılıyorlar. Ee, bir proje üzerinde çalışıyorsanız e, ya da çok böyle bütün emeğinizle bir işe kendinizi kaptırdıysanız sonunda da zafer alacaksınız. Sonunda da zafer kazanacaksınız. Tartışmalardan uzak durun. Öfke patlamalarından uzak durun. Ani çıkışlardan uzak durun. Evet, şüphecilik ve güvensizlik sizi sarmış bazı Oğlak beyleri. Eşinize, kız arkadaşınıza etmediğinizi bırakmıyorsunuz. Şüphe varsa karşılıklı konuşun. Güvensizlikle bir ilişki yürümez. O zaman bitirin, dönün arkanızı gitsin. Evlilik kararları alınabilir. Dediğim gibi çocuklarla ilgili bazı e, masraflar çıkabilir. Savaşçı yönünü ortaya çıkarır. Mücadeleden vazgeçmezsen başarı seninle. Yok tembellik yapıp da geride durursan bundan e, huzursuzluk olabilir. E, büyü, nazar, vesvese, kuruntu, ağırlık hissi olabilir. Bazılarınız da böyle artık hırs yapmış bazı şeylerden dolayı ya da iki bayanı aynı anda sövüyor. İki bayana aynı anda e, şey, şey dağıtıyor derler ya, ışık diyelim biz. İkisine de aynı anda umut veriyor. Bunlar ortaya çıkabilir. Bir kavga dövüş olabilir. Yorgunluk var, enerji düşüklüğü var, tartışmalar var bu hafta.
E, kendinle ol, kendinle baş başa kal, kendini değerlendir. Ne yapmam gerekir ki daha başarılı olayım ya da nasıl davranmam gerekiyor? Bu şüpheyle yaşanmaz, vaz mı geçeyim vesaire vesaire. Kararını al. Kendinle baş başa kalıp da enerjini yoğunlaştırırsan evet kupanı doldurursun. Başarı da seninle olur. Vesveseyle, kuruntuyla bir hayat geçmez. Sürprizlere açık olacağınız bir hafta. E, mesane rahatsızlıkları, bağırsak enfeksiyonları ve bel fıtığı gibi e, sağlık sorunları da bu hafta sevgili oğlaklar sizinle olabilir. Rabbim şifanızı versin. Hadi bakalım hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız her zamanki gibi önceliğimiz olsun. Onlara lütfen mama verin, su verin. Onları koruyalım, sahiplenelim. Allah'ın emanetlerine sahip çıkalım arkadaşlar. Düşünün kendinizce, karar vermeden önce düşünün. Ben bu işi istiyor muyum? Ben bu insanı istiyor muyum? Mutlu olur muyum? Evet şu anda çok istiyorum ama ilerisi bana ne gösterecek? Mantıklı düşünün. O zaman ne can yakabilir ne de canınız yanabilir. Kendinizle baş başa kalın. Güzellikler sizi bulsun, mutluluk sizi bulsun, huzur sizi bulsun diyorum. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.